Merhabalar, iyi günler. Bu Wi-Fi kartlarla alakalı bir sorun vardır böyle. Ara sıra tuş kombinasyonu da çalışmayabiliyor. FN tuşuna basıp işte Wi-Fi açma tuşuna bastığımız zaman bir türlü aktif hale gelmiyor. Bununla alakalı biraz araştırma yaptım. Bir sitede Rus bir arkadaş bu konuyla alakalı bir çalışma yapmış. Denemiş. Ben de onu görünce oradan dedim bir deneyelim biz de bakalım. Çalışıyor mu? Gerçekten doğru mu? LG Casper H36 ve Grundig cihazda denedim. Yani bu arızalı olan cihazlarda bu konuyla alakalı, bu arızalarla alakalı müracaatta bulundular. Biz de dediğimizi uyguladık. Sonunda başarı elde ettik. Tuş kombinasyonunu iptal etmiş olduk yani bu şekliyle. Cihaz bu sefer açılırken hiç Wi-Fi ile alakalı bir sorun yaratmadı. Bize de işte hani Wi-Fi'yi sorma gibi bir sıkıntı yaşatmadı. Direkt açıldı. Bir problem de yaşamadı. Onunla alakalı dedim bunu bir konuyu izah edeyim ben arkadaşlara. Belki faydalı olur diye. Bileniniz de olabilir onu. Ben bilmiyorum. Ben denk geldim, uyguladım 2-3 cihazda doğru sonuç verdi. Şimdi bunları da <clears throat> genelde bu kartlarda denedim. Başka kartlarda hiç denemedim, onu bilmiyorum. Bu sefer onun da şematiğini incelemek gerekiyor. Hangi ayaktır, hangi şeydir diye. O biraz daha teknik bilgiye giriyor. Ben bu kartlarda denedim. O genelde böyle kombin kartlarda, genel bütün ayakları sabit olan kartlarda denedim. Çalıştı. Ne yaptık biz burada? Şimdi şöyle söyleyeyim. Şöyle baktığımız zaman iki tane Wi-Fi bağlantı yeri var. Bunu tam böyle çeviriyoruz ve ayakları sayıyoruz. Ayakları sayıyoruz. Şuradan her bir ayak 2. Çünkü arkada da aynısı var. Aynı ayak arka tarafta da var çünkü. Biz ne yapıyoruz? Her bir ayağı 2 saydığımız zaman 2, 4, 6, 8, 10 diye şurada boğumdan sonraki birinci ayak değil, ikinci ayak 20. ayak yapıyor. Biz bu 20. ayağı iptal edeceğiz. Nasıl iptal edeceğiz onu? Ben pratik yolu şöyle buldum. Oradaki arkadaş üzerine naylonumsu bir şey döktü, böyle ısıtarak döktü. Ben şu bantı kullandım. Bu bantla yapıştırdım üzerine. Yapıştıktan sonra sadece bunun şu aralıklardan üzerine denk gelen yerlerden kestim bantı. Sadece bunun üzerindekini bıraktım. Şunun üzerindekini bıraktım. Ondan sonra 51. ayağa geçtim. 51. ayak aynı bu şekilde çevirdiğimiz zaman şu baştaki birinci yapıyor. Onu da dediğim gibi üzerine yine izole bant yapıştırdım. Onu da yan taraflara bulaşmasını engelledim. Onu da üzerine bantı bıraktım.
Diğer taraflarını temizledim ve bu şekliyle hallettik onu. Bir laptopa taktım. Sorunsuz bir şekilde çalıştı. Şimdi bununla alakalı ben de nasıl yapılacağını göstereyim size. Şimdi Wi-Fi kartımız bu. Şuradan ben yanmaz izole bant kullandım. Genelde teknik servisçilerde olur bu. Siz başka bir bantlarda eğer ince işçiliğiniz varsa başka bir bantlarda yapabilirsiniz onu. Şöyle geldim. Şöyle yapıştırdıktan sonra bir falçatayla şuradan kestim ilk önce. Kestim. Ondan sonra olayı biraz daha daralttım. Şu kısmı da kestim. Çok fazla derin kesmeyin. Wi-Fi kartın yollarına zarar verirsiniz. Bunu da kestim. Kesip attım. Ondan sonra şöyle biraz yaklaştırayım. Şu birinci ayağın üzerindeki kısmı kestim. Şuradan. Ondan sonra ikinci ayağın bu tarafında, solunda kalan büyük kısmı da kesiyorum. Onu da kestim. Ondan sonra şurayı alacağım. Burayı aldım böyle. Ondan sonra birinci boğumda olan yeri, bize lazım olmayacak yerin üzerinde çiziyorum. Onu da alacağım şuradan. Onu da aldım. Sadece ne kaldı? Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim tekrar. Evet. İri mincağın üzerine izole etmiş oldum. Bak şurada görürsünüz. İri mince ayağın üzerine izole etmiş oldum. Ondan sonra dönüyorum 51'e. 51'e de aynı uygulamayı yapıyorum. Evet, 51 ne yapıyorduk? Böyleydi. Hemen dönüyor, çeviriyoruz böyle. 51 şu birincisi. Bu taraftan birincisine denk geliyor. Onun üzerine de izole bantı yapıştırıyorum. Pardon.
Yapıştırdıktan sonra kestim. Ondan sonra buradan tekrar bir daha düzenlemek için kesiyorum. Çok derin kesik atmayın. Evet. Şimdi bana lazım olmayacak kısmı ayırıyorum. O da tamam. Evet. Bakarsanız bir de bunun üzerine bak. 51. ayak üzeri bantlı ve 21. ayağın üzeri bantlı. Bunu bu hale getirdikten sonra laptopumuza takıyoruz. Ve kesinlikle açılış ekranında açılırken direkt Wi-Fi'ye geçiş yapıyor. Bize FN tuşunu, işte açmak, wireless açma tuşunu, Wi-Fi aktif etme tuşunu kesinlikle sormuyor. Direkt Wi-Fi'den. Casper'da çok güzel çalıştı. LG'de biraz ilk başta biraz saçmaladı. Sonra tekrar Wi-Fi kartın üzerinde bir daha dönüş yapıp bir daha aynı şeyleri uyguladım. Bunu uyguladıktan sonra gayet düzgün çalıştı. Ama Casper'da ve Grundig'de hata verme. Dediğim bu şekliyle. 51. ayak bantlanıyor ve buradaki 21. ayak bantlanıyor. Bantlattıktan sonra Wi-Fi kartımızı laptopumuza takıyoruz ve sorunsuz bir şekilde Wi-Fi'miz aktif hale geliyor. Kesinlikle bir daha bize hiçbir şekilde Wi-Fi açma sorunu yaşatmıyor. Kolay gelsin, iyi günler.